Da Devrim Erakalın'ın Hat ve At Çağdaş Ahşap Yontu Yorumları. Böyle giriyoruz. Bir kapıdan geçiyoruz. Galeriye giriyoruz. Kapı giriş eşiği. Çok güzel bir ahşap çalışma masası sanırım. Konsol gibi, çalışma masası gibi tam anlayamadım. Burada bu şekilde bakıyoruz. Hoşça kal ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta hiç ve yanında yine Allah Celle Celaluhu ve yukarıda Besmele-i Şerif. Üstteki firar etmiş at ahşap üzerine yağlı boya. Alttaki de meraklı. Yine matrakçı Nasuha ithafen demiş altında. Bu da metal sanırım, bronz bir at figürü. Aşağıda yine Es-Semi Celle Celaluhu Allah'ın sıfatlarından. Bu Helen atı, Kahkaha ata, Tura, Ali, Hazreti Ali, Elif ve Lale, Elhamdülillah, Sultanın atı, Hülyalı, burada aşk, dinliyorum, Hub, Hub. Burada nazar duası görüyoruz. Üste safkan, altta gizli aşk. Yine bir Subhanallah hattı, Hüve, Elif Vav. Şöyle göstereyim. Ya Rab, zirvede at figürü. Yine hedefe doğru diye bir at figürü. Malikül Mülk üstteki, alttaki kün feyekün. Yine kün feyekün.
Hırçın at figürü yine ahşap üzerine. Burada da proton şeklinde hat sanat. Bir de burada Besmele-i Şerif. Yine ortada hiç figürü. Hat sanatını bu kadarla gezmiş olduk.